Merhabalar, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda lezzeti kıvamı yerinde bir kütür kütür lahana turşusu nasıl hazırlanır sorusuna cevap bulacağınız güzel bir turşu tarifi hazırladım. Tarif için bir büyük boy lahana kullandım. Yıkamıştım, parçalara ayırdım, çok küçük olmayacak şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Hazırladığım lahananın üzerine üç yemek kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Bir gece kaya tuzunda bekleyecek lahana. Kaya tuzunda bekletmemin sebebi kavanoz içerisine daha fazla miktarda lahana ekleyebilmek. Gördüğünüz gibi üç baş sarımsak kullanacağım tarif için. Kabuğunu soymuştum ve küçük küçük doğradım. iki yüz gram havuç, iki yüz elli gram mor havuç kullanacağım. beş kiloluk kavanoz içerisine önce bir yemek kaşığı kadar sarımsak, üzerine bir gece tuzla beklettiğim lahanayı alıyorum. Söylediğim gibi bir gece tuzla beklettim. Hem o lahananın acısı gitmiş oldu hem de lahana yumuşamış oldu. Bu şekilde kavanoz içerisine lahana daha fazla miktarda sığmış olacak. Aralarına ara boşlukları kalmasın diye gördüğünüz gibi havuç ilavesi yapıyorum. Tekrardan lahana ekliyorum. Eğer ki lahanayı tuzda bekletmezseniz daha az miktarda kavanoz içerisine eklemiş olursunuz lahana. Gördüğünüz gibi tekrardan mor havuç ekliyorum. Söylediğim gibi bakın ara boşluklar bu şekilde doluyor ve içerisindeki lahana sabitlenmiş oluyor. İçerisine eklediğim suyu ilave ettiğimde lahana yukarı doğru hiçbir şekilde çıkmaz ve yerinden kımıldamaz. Turşuda bozulma olmaz, üstü köpüklenmez. İstediğiniz gibi bu bir turşu hazırlamış olursunuz. Bu lahana turşusunu hazırladığınızda beş kiloluk kavanozda olmasa bile bir kiloluk kavanozda yapabilirsiniz. Ölçüleri daha aza indirerek. Gördüğünüz gibi aralarına mor havuç, sonrasında tekrar havuç ilavesi yapıyorum. Tekrar söylemek istiyorum. Bu şekilde içerisindeki lahanayı daha sıkı sıkı yerleştirmiş oluyorum. Tuzu, suyu, sirkeyi içerisine eklediğim zaman Lahana yerinden kımıldayamaz ve istediğim gibi bir lahana turşusu hazırlamış olurum. Üzerine sarımsak ilave ettim. İkinci kavanozu hazırlamaya geçtim. Tekrar bir yemek kaşığı kadar doğranmış sarımsak ekledim. Tuzla beklettiğim, acısını aldığım, yumuşattığım lahanayı kavanoz içerisine aldım. Bastırarak dolduruyorum. Herkes pratik bir şekilde hazırlayabilir. Söylediğim gibi ben beşer kiloluk iki tane kavanoz hazırladım ama siz daha az miktarda hazırlayabilirsiniz. Malzemeleri daha aza indirerek. Zaten tek tek ölçülü verdim. İçerisine ekleyeceğim sirkeli su miktarını oradan da aza indirerek yapabilirsiniz kolaylıkla. Gördüğünüz gibi ara boşlukları doldursun diye mor havuç, normal havuç ekliyorum. Üzerine tekrardan sarımsak. Ağız kısımlarına da kalan sarımsağı ekleyip bir bağ yıkanmış maydanozu iki kavanoz ağzına bölüyorum. Gördüğünüz gibi ağızlarına maydanoz ekledim. Hiçbir şekilde turşuda bozulma olmaz. Ve sıra geldi sirkeli suyu hazırlamaya. beş su bardağı üzüm sirkesini bir kabın içerisine alıyorum. Siz dilerseniz bu aşamada elma sirkesi de kullanabilirsiniz. beş su bardağı elma sirkesinin üzerine on yemek kaşığı kaya tuzu ekleyeceğim. Her kiloya bir, bir yemek kaşığı gelecek şekilde kavanozun içerisine alacağım. Gördüğünüz gibi on yemek kaşığı ekliyorum. Suyunu, iki kavanozun suyunu beraber hazırladığım için az sonra göreceksiniz. Böleceğim suyu iki kavanoza ayrı ayrı ekleyeceğim. on yemek kaşığı tuzu ekledikten sonra bir tane limonu karışımın içerisine sıkıyorum. Ben limon tuzu eklemiyorum. Limon suyu ilave ediyorum. iki litre kaynamış kaynar suyu ekledim karışımın içerisine gördüğünüz gibi.
Turşuyu kaynar suyla hazırlayacağım ve suyu, hazırladığım suyu sıra geldi kavanozların içerisine almaya. Her kavanoza bir buçuk litre hazırladığım karışım sudan ekleyeceğim. üç litreye yakın su hazırladım. Sirkeli su ve her kavanoza bir buçuk litre hazırladığım sirkeli karışımdan ekliyorum. Gördüğünüz gibi iki kavanoza bölüştürüyorum. Az gelen kısma ağzına kadar, ağzına kadar su dolduruyorum. Kaynar su ve sıra geldi kavanozları kapatmaya. Gördüğünüz gibi ağzına gelene dek kaynar suyu ekledim ve hiç kullanılmamış bir kapak iyice ağzını kapattım ve yaklaşık sekiz gün bekleyen turşu. Gördüğünüz gibi rengi mükemmel, lezzeti de bir o kadar şahane oldu. Herkesin pratik bir şekilde yapabileceği bir turşu tarifi hazırladığımı düşünüyorum. Umarım sizler de hazırladığınızda zevkle tüketirsiniz. Samimiyetle söylüyorum, lezzeti garantidir. Hiçbir şekilde bozulma, içerisinde köpürme, beyaz beyaz üzerinde beyazlıklar oluşmaz. Sizlere garanti vereceğim bir tarif. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bu güzel turşu tarifini dilimin döndüğü kadar kendimce anlatmaya çalıştım. Umarım sıkılmadan izlemiş, tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. O güzel yorumlarınızı videomun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Tarifin malzemelerini, neyi ne kadar kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Oradan bakabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldim. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Herkese sevgiler sunuyorum. Kütür kütür lezzetli bir turşu tarifi kanalımda sizleri bekliyor.